Anne sen mi geldin? Evet. Otursana kızım. Şimal bize bir su getir. Bardak varsa. Ne demek bardak varsa? Biz hani yeni taşındık yani. Bardaklarımız daha gelmedi. O yüzden bardak yok. Siz neyle içiyorsunuz? <laughs> Elle. Allah'ım yarabbim. Neyse neyse konumuz o değil. Şimdi Melodi sana bayağıdır açıklamak istiyordum kızım. Ama cesaret edemiyordum. O zaman söyle anne hızlıca. Tamam şimdi senin ikizin var. Hı? Ne? İkizin mi var? <gasps> Anne şaka falan yapıyorsun herhalde ya. Atma ya anne. Ya kızım gerçekten ikizin var. Nasıl? Benim bir... Ay ya Melodi'ye benzer bir ablam daha mı var? Of ya. Sus be. Evet ve adresini buldum. Peki neden ayrıyız? Şöyle siz doğduğunuz gün onu kaçırdılar. Sonradan o bir şekilde sanırım yetimhanede büyümüş. Öyle. Ama yaşadığını biliyorum. Öğrendim bir yerden. Nereden öğrendiğimi sor. Tamam. Gidelim o zaman. Tamam. İstiyorsanız gidin. Tamam gel. Allah. Ha. Benim giysilerim. Sen gelmiyorsun zaten. Ya hayır ben de geleceğim. Hani benim giysilerim yok ya. O yüzden <laughs> senden giyinsem. Bilmiyorum iki tane kalın şeyin var mı? Yürü. Ha kızım durun. Ne oldu anne? Bir de şey diyecektim. Siz ne zaman kışlık evinize taşınacaksınız? Artık bu yazlık oldu. Haklısın anneciğim. Biz zaten yani eşyaları topladığımız için Bu niye yeni taşınıyoruz dedi. Ay. <laughs> Ağzımdan yanlış çıkmış. Yani bu evden bu eve yeni taşınıyoruz değil, öbür eve yeni taşınıyoruz demek istemiştim. Ama yanlış söylemişim biraz. Evet neyse de gidiyoruz biz. Anneciğim sen bak kumanda orada, istediğini açar izlersin. Tamam. Benim şeyim başı. Ne oldu? Neden çağırdınız beni? Yani burası Rebecca ablanın eski şey değil mi? Sitesi. Evet orası. Niye geldik? Yoksa yine mi taşındılar? Hayır. Ah. Gel olsun. Bunun burada ne iş var? Bakın. Anlaşamam. Konuşmayı unuttum. <laughs> Anlaşamam. Konuşamıyorum. Gerek yok. Sus Melodi. Siz birbirinizden hoşlanmasanız da işte birbirinizi göreceksiniz. Beynim yandı bir an. Bir an için beynim yandı. Duraksadım ya. Neyse hadi. Ne yapacaksak yapalım artık. Ben seni görmeyi çok meraklıydım canım sanki. En azından Tuana yok. Ne? Yok bir şey sana demedim. İyi, iyi ki dememişsin. Çünkü ters teperdi canım. Bir teptirsene. Bak. Ya susar mısınız? Burada şu an gene benim için toplandınız. Hayat memat meselesi. Hadi. Anlat da şu hayat memat meselesini o zaman. Benim ikizim varmış. Ne? Şaka filan mı bu? Hayır değil. Basbayağı ikizim varmış. Hadi gidelim. Bir dakika ya, sen bir bayağı geçtin direkt. İkizim varmış. Hadi gidelim. Bu ne ya? Evet Melodi, bize söylemen gerekirdi. Senin arkanda durmuyorum. Burası onun evi mi? Evet. O yüzden kapıyı çalalım. Çal. Şimal.
Ha, kim geldi bakayım? Dur ben bakarım. Buyurun. Şey. <laughs> Acaba Elisa burada mı yaşıyor? Benim, buyurun. Bir dakika ya. Nasıl ya? <laughs> Nasıl yani? Size neden bu kadar benziyorum? Ve benim evimi nereden bulup geldiniz? Ayrıca bunlar kim? Hemen açıklama yapmak zorundasınız. Zorunda falan değilim canım. Hiçbir zamanda olmayacağım. Yani istersem açıklarım. Derhal. Bir de emrediyor ya. Senin saçın mı Rose? Tamam. Bak Cenişko. RAHEL ne diyorsun? Ne bileyim. Açıklama bekliyorum sizden. Bak şimdi. Şöyle durur musunuz? Bir ben açıklamak istiyorum. Geri çekilin. Geri çekilin. Şimdi Elisa. Ne? Ne? Biz ikiziz. Ne? Şaka falan mı bu? Evet, kamera. Aha da kamera buradaymış. Hadi bay bay. Hayır, olamaz. Elisa ne oluyor orada aşkım? Elisa? Ne oldu? <laughs> Kapının önünde.
Kapının önünde bir kadın var. Ve benim ikizim olduğunu söylüyor. Ne? Ne alaka ya? Bu kapıyı açmıyorsa ben de kırarak açarım. Arkandayım kanka. Kanka dur. Çekil be sen. Çok biliyorsun sen. Yürü. Hı. Hadi kankam. Kamerayı tutun ver bana. Hı. Dur bir kapıyı açalım bir dur yani. Hı. Aa. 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 Ne yapıyorsun ya? Ben kapıyı açmak için şey <laughs> yapmıştım ama. <laughs> Adam kafasına yumruk yedi. Yumruk ve tekme geçirdim yanlışlıkla. Of Melodi, of ya. Ne yapacağız biz? Bilmiyorum. Tam da kapıyı açtım. Konuşabilir miyiz? Tabii. Hangisi eşimin ikiziyse onunla konuşmak istiyorum. Bir kere biz bir birliğizdir. Yanımızda Tuana da olmaz. Şu Rose gidecekti, Tuana gelecekti. Sus ya. Ya ne Tuana'sı, ne diyorsunuz ya? Yok bir şey, biz içeri geçiyoruz. Ama o kadar koltuğumuz yok. Olsaydı tüm koltuklara üçümüz sığarız. Gel bakalım. Çocuğu da mı var? Bu daha 20 yaşında, yani 20 yaşında olması gerek. Eyvah, eyvah, eyvah. Siz kimsiniz ya? Annemin arkadaşları falan mısınız? Sen kaç yaşındasın çocuğum? 3. Ne? Bu kaç yaşında evlendi de çocuk yaptı da büyüdü de. Allah Allah. Neyse. Çekil çocuğum. Burada büyüklerim var, biz oturacağız. Şu Rose'u alın yanımdan ya. Gel Şimal.
Tamam. İçeri geçip konuşmamız gerek. Tamam. Tabii yer kaldıysa. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz de ben izinsiz evimde oturuyorsunuz? Kalkın. İyi be. Aa, misafir odası da var. <gasps> Benim hayalimi yaşıyor kadın. Birazcık kız sussun, tamam mı? Birine, kadına söyleyin, ağzını burnunu kırarım. İyi, gel Tuana. Ay Tuana diyorum. Ya neden herkes bana Tuana diyor ya? Benim adım Tuana değil. Ya bayağıdır Tuana'yla takılamıyoruz ya. Seni Tuana yerine koymuşuz <laughs> artık. Neyse gel. Sana da süreyim şimal. Tamam. Ay kızlar. Yatak var. Ben? Ne yapıyorsan yap be. Of. Rozcuğum, bizi yalnız bırakır mısın? Tabii zaten ben hep yalnız bırakayım insanları. Hı. Ben de burada yüzüme bakım yapayım. Tamam. Kızım Elisa, sen kapının önünde oturup birazcık kapının önünde oynasana. Tamam anne. Üşümezsin zaten, üstündeki kalın. Tamam. <laughs> Sen şu kamerayı bir bırakır mısın? Bu kamera ne ya? Allah Allah. YouTube videosu çekiyorum ben, bırakırsam. <laughs> Allah Allah. Şimdi bak. Biz ikizmişiz. Ve zaten çok da benziyoruz. Annem beni bırakıp da seni seçti ama. Öyle bir şey olmadı. Sen kaçırılmışsın. Hayır, kaçırılmadım. Senin annen beni yetimhaneye bıraktı. Hatırlayabiliyorum. Neyini hatırlıyorsun, daha yeni doğmuşsun? Anlatayım mı? Anlat da göreyim canım. Peki. Ay, ben birazcık yatacağım. Tamam yat Emily, yat.
Baba. Efendim Rebecca'cığım. Ben kardeşlerimi hiç kucağıma alamayacak mıyım? Alırsın tabii kızım. Tamam. Ne zaman? Birazdan alırsın. Tamam. Ya dur dur, niye kalktın? Ben bir çocukları bir alayım. Siz bir çıkın, ben bir çocuklarımı seveyim. Ya anne, ben kucağıma alacaktım kardeşlerimi. Rebecca'cığım kızım, tamam. Yine alırsın. Sen çıkar mısınız be? Tamam. Gel kızım, bekleyelim. Seni vereceğim. Sen artık benim kızım olmayacaksın. Buyurun, beni mi çağırdınız? Evet. Bunu başka bir, yani bunu yetimhaneye verme ihtimaliniz var mı acaba? Pardon. Biz bunları engellemeye çalışıyoruz. <laughs> 200 lira. Ne? Hemen. O bu ne? Bu bebek. Ay ayol onu görüyorum zaten. Kimin bebeği ya? Ya şeyin bebeği bu ya. Benim bebeğim. Aa, hayırlı olsun. Sağ olun. Şöyle 2 dakika bebeğim şurada yatsın. Aa, aa, aa. Ay, ben yapıyormuş gibi gözüküyor. Ay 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 imdat. Ay kızım koş kızım. Ay bebeğim yok. Bebeğim. Ne? Ay kucağıma alamadım kardeşim. Rebecca anneciğim. Özür dilerim. 2 dakika banyoya gireyim dedim. Bir sesler geldi. Çıktım. Bir baktım yok. Hemen yan odalara bakmalıyım. Dur. Bakamazsın. Neden?
İşte. Bakamazsın. Sen bakamazsın. Neden söyle? Çünkü bu tarafa kaçtı. Gördüm. Yani onu tam olarak görmedim ama bu tarafa doğru gidiyordu sanki. Tamam, ben hemen o tarafa bakıyorum. Sen Rebecca'ya bakar. Bakalım, gel Rebecca kızım. Ya anne. Ah, nerede bu? Bir bebek gördünüz mü? <laughs> Nasıl bir bebek? Böyle birazcık koyu tenli ama açık da tenli. Böyle ikisinin ortası. Saçları yok. Keltoş. Ne? Yani kel. Daha yeni doğmuş bir bebek gördünüz mü? Yok, görmedim. <laughs> Görmedim. Ama görmedim. Ben de görmedim. Geçmiş olsun bu arada. Sağ olun. Yani. Aa, burada da yok. Ne oldu, buldun mu? Yok, bulamadım. Of. Tamam Rebecca'ya 2 dakika bak da ben üstümü giyeyim. Baba, ben neden hiç kardeşimi kucağıma alamadım? Kardeşim. Kızım dur, ağlama ağlama. Alırsın elbette, bulacağız onu. Ay, ben kardeşimi istiyorum. Bak bir tane daha kardeşim var. Ay. Of. Öbürünün adı ne olacaktı? Elisa. Melody bak. Kızım Melody bu. Ya ben Melody istemiyorum. Ay kızım. Ben Elisa istiyorum. Elisa. Elisa. Elisa ile Melody istiyorum. Ah babacığım ah. Sen de neden bebek gibi konuşuyorsun ama 6,5 yaşındasın. Ya ne var ya? Ne alaka ayrıca? Hı.
Neyse. Ben geldim. Birazcık uzanacağım bu şokun üstüne. Tamam. Ya ne alakası var? Böyle bir şey olmadı ya. Oldu diyorsam olmuştur, uzatma. Ya ben hatırlamıyorum ama böyle bir şey. Ben de tam olarak şöyle bir şey hatırlıyorum ki.